Boğazı'na giriş yapan gemilere yüz altmış üç yıldır yol gösteren tarihi Şile Deniz Feneri müze olmak için gün sayıyor. Fener'in turizme katkı sunması hedefleniyor.
Tam yüz altmış üç yıldır denizcilere yol gösteriyor. Dünyanın aktif en büyük ikinci deniz feneri. Şile'nin sembolü olan tarihi deniz feneri artık aynı zamanda müze olarak da hizmet verecek.
Fener'in de ruhuna uygun bir şekilde o günden bugüne gelen bütün aydınlatma araçları, bütün gereçler, alet edevat ne varsa onları burada sergilemek suretiyle bir mekan olarak hazırlamak gayesinde ve niyetindeyiz.
Şile Deniz Feneri Sultan Abdülmecit döneminde bin sekiz yüz elli dokuz yılında inşa edildi. Fener ilk olarak Kırım Harbi sırasında Karadeniz'den İstanbul Boğazı'na giriş yapan gemilere yol göstermek için kullanıldı. Deniz seviyesinden altmış metre yükseklikteki kayalıklar üzerinde bulunan fener, yüz on santimetre kalınlığında kesme taştan on dokuz metre yüksekliğinde bir kuleye sahip. Fener yüz altmış üç yıldır aktif olarak denizcilere yol gösteriyor.
Açık havada yirmi bir mil e, uzağa ışığını saçabiliyor. E, sekizgendir. E, ve İstanbul'dan çok rahat açık havada o ışık görülebiliyor.
Restore çalışmaları Ocak ayında tamamlanan fenerin aynı zamanda müze olarak da hizmet vermesi için çalışma başlatıldı.
İnsanların gelip buradaki o tarihi dokuya tanıklık etmeleri. Bunu gelen bütün e, turistlere, yerli yabancı turistlere göstermek istiyoruz. Bu da bizim için bir e, turizm için önemli bir değer.
Reklam arası.